Bizim gerek Tayyar Tercan'ın, gerek benim, gerek işte 15 Temmuz Şehit Ali Kantarcı'nın bir özgürlük sürecimiz vardı. Bu özgürlük sürecini başlattığımızda televizyonlara, kanallara gidip durumumuzu anlatıyorduk insanların duyması için. Vallahi bize zul geliyordu. Yani kendi yaşadığımız mevzuyu anlatırken rahatsız oluyorduk. Mevzu 28 Şubat'ta A şahsın, B şahsın, C şahsın neler yaşadığı değil. 28 Şubat'ın bir anlayış olduğunu ve bu anlayışın sürekli Müslümanları tahakküm altında tutmaya çalıştığını anlatıyoruz. Evet. Ya şimdi aynı pozisyonda yine söylemek istiyorum yani. Bugün hesaplaşma anlamında ortaya tam olarak güzel bir resim koyamazsak TÜSİAD da zıplıyor, orası da zıplıyor, burası da zıplıyor. Ha ben şöyle söylüyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kendi şahsında ve kendi liderliğinde başka tarafta. Yani şöyle hesabını sorulmasını istiyor ve kendi gücüyle de hesabını soruyor. Ben sıkıntının bürokraside olduğunu ve sıkıntının korkaklarda olduğunu düşünüyorum. Yoksa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün 30 senedir eğer güzel bir film yapılamamışsa bunu o kültür etkinlikleriyle uğraşan camiamızın adamları yapmamışsa Cumhurbaşkanımız bu konuda ne yapsın?